Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere başkent Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda otomotiv sektöründe faaliyetlerini gösteren Umut Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Umut Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Umut Yıldırım, Ankara'da yaşıyorum. 4 yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz.
Peki Umut Bey, buradaki tam olarak faaliyetlerimiz nelerdir? Ürünlerimiz nelerdir?
Yedek parça üzerine A'dan Z'ye otomotivle ilgili bütün her türlü yedek parça faaliyetini gösteriyoruz.
Peki Umut Bey, biliyorsunuz ki günümüzde şu anda yedek parça biraz hassas bir konu aslında. İnsanlar aracını bir yere teslim ederken ya da aracı için bir parça elde etmek istedikleri zaman biraz tereddüt ediyorlar. Çünkü çok fazla sahte ürün piyasada mevcut. Peki sizin ürünlerinizin kalitesi tam olarak nedir? Orijinal parçalarla mı çalışıyoruz?
Kesinlikle orijinal parça üzerine çalışıyoruz. Zaten aldığımız parçalar yurt dışından ithal olarak geliyor.
Her araç tipine göre uygun parçamız var mı?
Kesinlikle.
Peki bu araç malzemeleri sizde var, evet, ama bir aracı siz bunu yüklüyor musunuz yoksa direkt parçayı satıyorsunuz yoksa parça sahibi mi takıyor veyahut da başka bir yerde mi yaptırıyor?
Şu şekilde araç sahipleri tamircilere gelerek şikayetlerini bildiriyorlar araçla ilgili. Biz buradan tedarik ediyoruz. O şekilde ulaşımını sağlayabiliyoruz onlara.
Umut Bey, burada her müşteriye uygun Ürünlerimiz var mı fiyat konusunda da?
Şu şekilde araç tipine ve müşteri isteğine göre fiyatlandırma yapıyoruz. Genelde orijinal parçalar biraz daha yüksek fiyatlı oluyor. Yan sanayi fiyatlar biraz daha uygun oluyor.
Umut Bey, işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
İşimizi yaparken müşterinin istediği araca uygun mu parçaları öncelikle onun bir kontrolünü yapıyoruz ve geri stoğa alırken malzemeleri orijinalliği ile ilgili bir sorgulama yapıyoruz.
Tekrardan orijinalliğini kontrol edip öyle raflarınıza yerleştiriyorsunuz. Peki müşterilerinizin güvenini nasıl sağlıyorsunuz?
Şu şekilde aldığımız parçalar zaten orijinalliğini tekrardan kontrol ettiğimizi daha önce belirtmiştim. Aldığımız fabrikalardaki güvenden dolayı diyebilirim. Daha sonra müşteriye sattıktan sonra herhangi bir sorun olduğu zaman fabrikanın şartlarını geri yerine getirmek şartıyla geri kontrollü bir şekilde iade alıp müşterimizi memnuniyet etmek için yenisini verebiliyoruz.
Anladığım kadarıyla üründe bir sorun çıkarsa, bir hata çıkarsa orijinal ürünlerinizi, fabrikadan çıkış aldığınız ürünlerinizi tekrar denetime sokuyorsunuz. Üründe müşteri hatalı mı yoksa kendiliğinden bir hatası mı var deyip fabrikaya bildirip geri iadesini alıyorsunuz. Yeni ürünle de destekliyorsunuz. Anladığım budur. Peki burada kaç kişilik bir ekip arkadaşımız var? Kaç kişilik bir kadroyla çalışıp Ankara halkına hizmet veriyoruz?
Şu anda 5 kişi çalışıyoruz. 2 tane arkadaşımız dışarıda müşterilerimize hizmet veriyor. Araçla parça dağıtımı yapıyorlar. Diğer 3 arkadaşımız yanımızda beraber bizimle çalışıyor.
Çok güzel. Ankara halkı demişken sadece Ankara'ya mı hizmet veriyorsunuz?
Hayır, 81 ile kargomuz var. Anlaşmalı kargo ile gönderim sağlayabiliyoruz. Gün içinde gönderim sağlıyoruz.
Peki kargolarınızı gönderirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Paketleme yaparken gerekli güvencesini sağlayabilmek için yolda herhangi bir şey gelmemesi için başına gerekli güvenlik önlemlerini alıp kargo şirketlerine teslim ediyoruz.
Özenle ve titizlikle işinizi sürdürüyorsunuz. Peki Umut Bey, sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden sizlerin otomotiv sektöründeki işinizdeki yedek parçalarınızı tercih etmeli insanlar, izleyiciler?
Yıllardır bu sektör üzerinden hizmet veriyoruz Ankara halkına genelde. Tabii 81 ilden de müşterilerimiz olduğunu tekrar belirtmek isterim. Güvencesini hani daha önceden de olduğu gibi verdiğimiz parçanın daha sonradan satış yaptıktan sonra da peşini bırakmıyoruz. Kesinlikle herhangi bir sorun olduğunda müşterilerimizi memnuniyetimizi tekrardan göstermeye çalışıyoruz. O şekilde.
Müşteri memnuniyetimizi bu şekilde koruyoruz. Sizin için anladığım kadarıyla en büyük şey müşteri memnuniyeti.
Doğrudur.
Hemen hemen her firmada aynı şeyi söyler zaten ama siz arkasında duruyorsunuz ve ürünlerinizi sık sık takip ediyorsunuz. Herhangi bir sorun çıkmasın diye.
Peki sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Karayelotoparça.com üzerinden bize ulaşabilir, siparişlerinizi oluşturabilirsiniz.
Evet, sitemiz üzerinden siparişlerimizi oluşturabiliyoruz. Büyük bir kolaylık aslında bu. Peki var mıdır bir Instagram kullanıcı adınız?
Karayel Otoparça olarak arattırdığınız zaman Instagram üzerinden de bize ulaşabilirsiniz.
Peki Umut Bey, biliyorsunuz arabalarımız artık bizim evimiz gibi bir yandan. Müşterilerimize, izleyicilerimize bir tavsiye vermeniz gerekirse yedek parça konusunda bu ne olurdu?
Güvenilir şirketler üzerinden alışveriş yaparlar ise, oyan parçalar kullanırlar ise herhangi bir sorun yaşayabileceklerini düşünmüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır izleyicilerimize?
Araçlarınızın yedek parça teminatını sağlayabilmek için Karayel Otomotiv'e bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler ve değerli hizmetler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.